Merhaba abi. Kusura bakmayın, Instagram'ın yayın süresi doluyor ve aniden kapanıyor.
Hmm.
Görünce hemen söylemek istedim.
Hmm, tamam, okey, okey, problem yok.
Ee, Obradovic'le devam etmiştik ama diğer soruma geçeyim isterseniz.
Okey.
Obradoviç'le ilgili eklemek istediğiniz bir şey varsa ama buyurun tabii ki seve seve.
Obradovic'i konuşsak herhalde bir, bir, bayağı bir zamanımız alır. Instagram'da ona e, yetmez.
<laughs> Peki diğer soruyla devam edeyim. A takımlara yatırım yapıp altyapısını önemseyen takım, önemsemeyen takımlar hakkında ne söylemek ister?
Ya bugün ben eminim X takımı diyelim. Bugün onlara sorsak desek ki yani altyapıyı niye önemsemiyorsunuz? Mutlaka kendilerince ekonomik veya e, diğer anlamda bir mantıklı sebepleri olacaktır. Bir gerçek var. Yani Türkiye'deki e, basketbol ekonomisi her geçen gün azalıyor. E, biz bunu çok doğru kullanmıyoruz. Biz, biz diyorum, bütün kulüpleri içine alıyorum.
Tabii.
Yani her geçen gün doğruya biraz daha yaklaşıyoruz. E, keşke yabancı sayısı azalsaydı. Ben Ufuk abinin açıklamasından sonra dört artı bir bunun olacağını çok e, pozitif şekilde istedim. Bir, bir üç dört tane kulüp de bunu istedi ama maalesef bu e, olmadı. Federasyonun da tabii ligin kalitesini de düşünüyorlar. Onlara da çok saygı duyuyorum. Ama e, şuraya geleceğim. Yani eğer ki zaten bu bir öz kaynak oluşturma noktasına giderse kulüpler için bu bulunmaz bir nimet. Yani onlar en çok onlar ister altyapı yatırım yapmayı. Ama bugün kaç tane kulüp var beş senesini gören öndeki? Önce bu soruya cevap vermemiz lazım. Efes görüyor. Efes'in zaten altyapısı çalışıyor.
Tabii.
Yani e, ha, nasıl kullandığı tartışılır. Bazıları farklı düşünür. Hepsine saygı duyuyorum. Ama e, burada önemli olan soru kulüplerin sürdürülebilir bir geleceği var mı? Yani buradan kaynaklanıyor. O yüzden kim insanları da eleştirirken biraz e, işte mantıklı olmak gerekiyor ki kendimizle ilgili de soruya cevap verdim diğer ilk yayının ortasında. Biz de uzun vadeli altyapıyla ilgili bir şey yapmıyor gibi gözüküyoruz ama yapıyoruz. Alp Oktay bu sene bizim takımımızda. Alp Oktay'ın bizde üçüncü senesi ama iki yılını başka takımda geçirdi. B G'li oynadı en son Galatasaray'da. Fenerbahçe'de oynadı. Ondan sonra bize geldi. Ve bizim projemiz. Semih Say Amerika'ya gitti.
İ T Ü senesinde geldi, T B L senesinde.
Hı hı.
Ondan sonra Süper Lig senesinde bu ortamı da büyük bir fırsat olarak kullandı. Devam etti. E, Olcan Baykan direkt bizim projemiz değil ama Pertevniyal sezonu e, beraber çalıştık. Ondan sonra e, biraz şansı yaver gitse Ivkovic senesinde şu an Olcan bambaşka seviyede olabilirdi. Olcan'ı bu değersiz kılmıyor yani.
Evet.
Yani bunun gibi birçok örnek var. Yani kulüp altyapı işi, organizasyonu Türkiye'nin ekonomik gerçekliğiyle çok ilgili ve uzun vadeli sürdürülebilirlik planlarıyla çok ilgili. O yüzden çok böyle yani tabii ki hoşuma gitmiyor.
Kesinlikle.
Tabii ki hiçbirimizin hoşuna gitmiyor ama kulüplerin devam etmeyle ilgili e, eğer ki gerçekliği buysa da buna da saygı duymak gerekiyor.
Hı hı. Peki. Diğer soruma geçeyim ben abi o zaman. Cenk Akyol gibi e, ciddi bir winner oyuncuyla çalıştınız. Bu nasıl bir histi ve onunla ilgili en komik anınızı anlatır mısınız?
Yani Cenk, Cenk, e, <laughs> Cenk'le çalışmak e, çok farklı. Biz Efes'te onunla arkadaş gibiydik yani. E, o A takım sürecinde yer alırken e, çok güzel bir ilişkimiz vardı. Bakırköy basket sezonu olduğunda ben İ T Ü, İ T Ü olacağını biliyordum. Cenk'le e, buluş, buluştuğumda yani ona teklifi yaparken çok zorlandım. Çünkü en son Beşiktaş'ta oynamıştı ve ondan sonra pardon Acıbadem'de oynamıştı. E, sezonun yarısını tamamlamamıştı orada ve yani e, çok zor bir süreçti. Hatta yanlış anlayacağını bile düşündüm ama Cenk çok mütevazi davrandı ve çok e, alçak gönüllü davrandı ve yeniden dönmek istedi ve ligi domine etti.
Kesinlikle.
E, ve e, yani onun her şeyi komik. Cenk'in Cenk'in en komik e, benim hatırladığım anı önümde e, Manisa maçıydı galiba. E, kızdı, itişti e, rakip oyuncuyla. E, dedi ki bak birazdan screen'den çıkacağım ve üç sayı atacağım. Tamam mı? Tamam abi, tamam abi falan diyor arka oyuncu da. <laughs> Önümde yani duymamaya çalışıyorum. Öyle şeyleri çok, öyle bir şeyimiz yok. Çok güzel yönettik. Yani ister istemez önünüzde olan şeyi de duyuyorsunuz. Aynen Cenk dediği gibi setin ismini de söyledi. Öyle bir özgürlüğü var bizde. Screen'den çıktı. Üçlüyü attı. Giderken de hala konuşmaya devam etti. Artık ne konuştular bilmiyorum. Öyle bir komik şey var. Yani çok çok fazla şey var. Cenk çok e, komik ve eğlenceli bir e, karakter. Çok hırslı bir karakter. Yani T B L'yi bu kadar domine eden bir Türk oyuncu var mı bilmiyorum. Varsa da hakkını yemeyeyim ama yani ben çok kısa vadede e, bir Türk oyuncunun e, bunu yaptığını görmedim. Yani bir Edirne maçı oynadık. O maçtan önce ben bugün üçlük rekoru kıracağım dedi ve rekor kırdı yani. Yani on bir tane üç sayı, on bir, on üç hatırlamıyorum. Ama yani kıracağım dedi ve kırdı yani. Ve e, Çok e, başka bir yetenek. Çok özel bir karakter.
Bunu ben sorayım o zaman. Böyle bir soru yok ama e, malum çok istikrarlı giden bir T B L'de bir oyuncu. E, bir sürü de teklif almıştır illaki. Kalmasının temel sebebi ne oldu İ T Ü'de?
Kal, kalmasını mı?
Hı hı. Ya, İ T Ü'de devam etmesinin sebebi.
Bize devam etmesini mi? E, Cenk e, bir İstanbul'da kalmak istedi. Ana sebebi. E, eşi de voleybolcu. Yani Türk voleybolunun en önemli kadın e, sporcularından birisi.
Evet.
E, yeni bebeği oldu. E, İstanbul önceliği de e, açıkçası kulüplerle çok istediği şeyi yakalayamadı. İstanbul'dan birkaç teklif aldı ama yani e, Cenk kendi e, felsefesine, çünkü artık genç bir oyuncu değil yani e, belli bir yaşın üstünde ve kendi felsefesine uymayan bir takıma gidip öylesine oynamak istemedi. Bizde de çok keyifli bir sezon geçirdi ve söyledi yani en çok keyif aldığım sezonlardan biri diye söyledi. Sezon sonu çok güzel ayrılmıştık ve T B L için onu tekrar ikna ettik. Cenk, çok iyi bir takım kuruyoruz. Bir kontrat yapmadın. Gel başla. Süper Lig'den bir şey gelirse gidersin ki geçen sene T B L'de sezon ortasında e, iki tane Süper Lig kulübüne çok ciddi teklif aldı. Yani gitme noktasına geldi. Sonra bazı sebeplerden dolayı olmadı. Yani o Cenk'in verdiği bir karardı ve e, biz de başladı. Fakat sonra Süper Lig sürecinde biz çok çalkantılı bir sezon başı yaşadık ve ilişkimizin de yıpranmaması için böyle bir ayrılık yaşadık. Ee, ama öyle çok yıkıcı ve şey bir süreçten geçmedik yani.
Peki. T B L basketbolu mu, Süper Lig basketbolu mu daha heyecanlı?
Ya T B L çok ayrı bir heyecan. T B L e, gerçekten dinamikleri çok farklı. Yani orayı takip eden, içinde yaşayan insanlar için çok ayrı e, ayrı bir organizasyon. Bambaşka bir yeri var. Tabii ki Süper Lig, Süper Lig e, herkesin yer almak istediği, e, heyecanın, e, rengin çok farklı olduğu bir yer. Yani bunu tartışmıyorum. Ama yani T B L dinamikleri de basketbolu da e, böyle yabana atılacak bir e, şey de değil. En güzel yanı da gençlerin e, yer aldığı, domine ettiği, e, seyirci, Anadolu şehirlerinin çok fazla olduğu. Şu an İstanbul takımı yok diye biliyorum T B L'de.
Evet.
Yani bir Anadolu basketbolunun oynandığı çok önemli bir lig.
Peki. Toteminiz var mı?
Yok. Oluyor arada yani.
Peki.
Oluyor, oluyor yani. Şöyle oluyor. Etrafındaki insanlar yapınca ayak uyduruyoruz ama e, yok yani öyle şeyler olmuyor.
Pekala. Takipçilerden gelen son sorumu soruyorum o zaman abi. Sürekli bir numara devşiriyoruz. Ee, Türk basketbolu olarak bir numara pozisyonunda oyuncu yetiştiremiyor muyuz?
Tersten cevap verelim. Nereye yetiştiriyoruz? İşte iki numara, üç numara e, daha ağırlıklı oluyor. Uzun oyuncular oluyor. Demek ki yani bozuk saat bile e, günde iki kez doğruyu gösterir. Yani üst seviyeden kastediyorum. E, demek ki bizim o konuda bir eksiğimiz var yetenek olarak. Güzel. Bunu kenara koyuyorum. İkinci tarafta bir de kulüplerin ve e, organizasyonların da eksisi var. Demek ki doğru malzemelere yatırım yapmıyoruz. Ya da yaptığımız malzemeler e, bir süre sonra doğru olmadığı ortaya çıkıyor. Son on yılı göz önüne alırsak. Bu arada e, yani guard devşirmek diyoruz ama yani guard bu oyunun skor anlamında en önemli parçası. E, Amerikalı bir oyuncu alacaksanız da onu guard alıyorsunuz. Bu da bir etken. Yani burada Sinan Güler'i A milli takımda işte Kerem Tunçer'i, Ender Arslan'ı göz ardı edemeyiz yani. Onlar ne kadar domine ettiklerini ve on iki dev adam sürecinin sonlarında ne kadar başarılı olduklarını da göz ardı edemeyiz. Ayrıca alt jenerasyondan bir boşluk var, ona katılıyorum. Yani yedi altı yedi jenerasyonda gerçekten e, o seviye bir oyuncu çıkmadı. Ona katılıyorum ama şöyle düşünün. A milli takımda şimdi Kerem Tunçer, Ender Arslan var. E şimdi onlardan biri olmamış olsa Barış Ermiş orada olacak. Yani onların olduğu bir kadroya dördü beşi de alamıyorsunuz. Dolayısıyla bir on yılı domine ediyorlar. Bunun da bir etkisi var. Onlardan sonra da hemen ha deyince olmuyor. Bugün mesela bazı milli takımları konuşsak çok uzun sürer. Bununla ilgili biz konuştuğumuz için söylüyorum. Mesela konuşuyoruz, orada da yok. Bazı milli takım jenerasyonlarında da yok. Neden? Ondan önce çok önemli point guard varmış. Ondan sonra Luka Doncic gelmiş. Ondan sonra da işte mu- muhtemelen üç dört yıl gelmeyecek.
Evet.
Çünkü Luka Doncic domine edecek. Yani bu, bu gerçekler de var ama bizim hatalarımız da olduğunu e, kabul ediyorum. Biliyorsunuz yani çok artık bunu saklayamayacağız. Uzun guard yetiştirme ile ilgili uz- uzunca bir dönem tartışması oldu. Ee, uzun boylu e, point guard özellikle yetiştirme ile ilgili ve yani sonucunda da bunun bizim açımızdan doğru olmadığını gördük ve milli takım bu anda geri adım attı zaten yani. Tanjevic'le sonrası Nihat İzic'li dönemde e, Nihat abi bu konuda kendini yenilediğini düşünüyorum, değiştirdiğini de düşünüyorum. Birçok oyuncuyu da dahil etti ve e, Türk basketboluna fayda sağlamak için birçok kısa oyuncu dahil oldu sisteme.
Kesinlikle. Normalde sorum bitti ama benim aslında çok merak ettiğim bir soru vardı. Bu soruyu size sormakta çok çekiniyordum ama samimiyetinize güvenerek sormak istiyorum abi.
Tabii tabii.
Ee, ben de kendim altyapı, e, altyapılarda oynadığım dönemlerde ben sizi hep altyapı antrenörü olarak tanıdım. Altyapı antrenörü bildim. Ee, kendim de çok yakından sevdiğim, benim için de çok değerli isim olan Tamer Oyguç da çok konuşuyorduk sizin, sizin hakkınızda. Ne kadar değerli birisi olduğunuzu ama bir anda altyapılardan kopup A takıma geçtiniz.
Aslında şu soru aslında sorum. Anadolu Efes'ten ayrılış sürecinizdeki temel faktör sizin A takım antrenörü olma isteğiniz miydi yoksa başka faktörler mi vardı?
Başka faktörler de vardı, o da vardı. Ben A takımda görev almak istiyordum. E, A takımda e, görev e, alma ile ilgili en önemli o dönemin e, kilit faktörü Çetin Yılmaz'dı. Yani e, ondan önce ben A takımda bir görev almamıştım. Yani hepsini çok yakından izledik, içlerinde olduk, beraber yaşadık, beraber büyüdük. E, Perasovic, Ivkovic, e, Ufuk Sarıca, Ergin Ataman iki ayrı dönem, Oktay Mahmudi iki ayrı dönem, e, İlyas Zuros, e, ismini unuttum, illaki vardır, e, hatırlamadım. Çok değerli antrenörler gördüm, gözlemledim. E, ama onun üstünde oraya ait olma, kulübün artık başarılı veya iyi niyetli çalışan bir antrenörün artık orada olması gerektiğine veya en azından bir rolü olması gerektiğine ben çok inandım ve bunun mücadelesini verdim. E, faktörlerden biri buydu. O geçişi sağlayamadım. Ama başka bir dönem kulübün e, genel menajeri başka isimler olmuş olsa veya Çetin abi devam ediyor olsa belki bambaşka bir süreç olurdu benim için.
Evet.
Ama Çetin abinin ayrılmasından sonra açıkçası o yolun açık olmadığını çok net bir şekilde e, gözlemleme şansım oldu. Çünkü o destek olmadan e, olmuyor. Head coach'un inanılmaz bir stresi var. Yani bugün bir tane genç koçumuz var. O gelsin noktasında olamayabiliyor. E, kulübün burada diretmesi gerekiyor. Ki ben çok saygı duyuyorum yani. Efes olmasa ben yoktum. Yani Efes'i eleştirdiğim için veya ne denir e, kötülediğim için söylemiyorum. O noktada bu faktörlerden biri buydu. Başka faktörler de vardı. Bizim özel kendi iç faktörlerimiz de vardı. Ee, bir de yani onun bir sonraki adımı ne olacak sorusunun cevabı vardı. Ben kendimi geliştirmek için Efes sonrası Amerika'ya gittim. Amerika'da gözlemler yaptım. N B A takımı, e, N C A A takımı, yani Chicago Bulls'ta bir stajyer koç dönemi geçirdim. İnanılmaz bir vizyon sağladı. N C A A takımlarından yine Chicago'da DePaul'la öyle bir dönem geçirdim. Ersan İlyasova'dan rica ettim ve e, o Detroit'te misafir etti kendi evinde ve e, Detroit organizasyonunda. Yani gelişime devam ettim. Bu da hayatın parçası. Öyle çok e, sert illa e, kavgalar, gürültüler olması gerekmiyor. E, öyle bir şey uyanıyor. Tamer abi çok değerli. Tamer abi Türk basketbolunun efsanesi. Hak ettiği değeri e, insanların vicdanında ve e, kalbinde görüyor. Ama ben e, gerçek Tamer Öğüç değerini gör, gördüğüne inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Ona çok daha değerli olduğunu hissettirmemiz gerekiyor hepimizin.
Kesinlikle.
Ma- maalesef. E, ama e, kalplerde e, bir tane paylaşım yaptığında orada görüyorum. Mesela bir smacını koymuş.
<laughs> Aynen.
E, mesela domine, do, domine etti e, sosyal medyayı.
Evet. Benim kesinlikle öyle abi.
Çok da özel bir karakter.
Benim için de çok değerli bir isim.
Ee, o zaman son bölümde e, her, her yayının sonunda Seç Birini diye bir bölüm yapıyorum ben. Genelde konuklarımızı hem daha yakından tanıyalım, neleri tercih eder onları merak edelim diye. Son olarak bunları da sormak istiyorum size. Sonra da yayınımıza veda ederiz. Ee, Seç Birini bölümümüze şöyle başlayalım.
Tamam.
Andaç Yapıcıer hangisini seçerdi? Çay mı, Türk kahvesi mi?
Türk kahvesi.
Latte mi, filtre kahve mi?
Bütün antrenörler filtre kahveyi tercih eder. <laughs> Tabii ki değil de yani.
Sade filtre kahve. <laughs>
Sade tabii tabii tabii. Artık o kadar çok e, düşüyor ki enerji, onu yükseltecek bir şey lazım. En serti mümkünse.
Kesinlikle. <laughs> Sinan Erdem mi, Abdi İpekçi mi?
E, yani duygusal cevap veremeyeceğim. E, şimdi ilk e, maçıma da Sinan Erdem'le şey pardon Abdi İpekçi'de çıktım. Yani Pertevniyal'le yani çok ayrı bir yeri var. Ama Sinan Erdem.
Peki. Altyapı mı, A takım mı?
E, A takım.
Sayı mı, asist mi?
E, asist. Yani bir koça çok şey bir soru oldu. <laughs>
Tiyatro mu, sinema mı?
E, tiyatro.
Melemen mi, omlet mi?
Omlet.
Profiterol mü, sütlaç mı?
Sütlaç.
Çeşme mi, Fethiye mi?
Çeşme.
Peki. Takım elbise mi, eşofman mı?
Eşofman.
Kırmızı mı?
Beyaz.
Peki. Son olarak bize bir cümleyle Andaç Yapıcıer'i anlatır mısınız abi?
E, işkolik, hırslı, e, agresif, inişli çıkışlı, e, ama sonunda e, sakin ve kontrollü.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgiler bizim için çok değerliydi. Ee, yayınıma katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Ee, size sohbet etmek benim için çok büyük bir keyifti. Teşekkür ediyorum beni kırmadığınız için. İyi ki basketbolun içindesiniz. İyi ki Türk basketboluna hizmet etmeye devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz abi.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, sana da ayrıca e, başarılar diliyorum. Böyle çok hazırlan, hazırlanmışsın, e, ilginç bilgiler verdim. Takip ediyorsun. Çok keyifliydi. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim abi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.